Arkadaşlar merhaba. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sıra sayısı sıfatı vardır. Arkadaşlar, isimlerden önce gelip onlara sorulacak kaçıncı sorusunun yanıtı olan sayılara sıra sayısı sıfatı denir. Ayrıca ilk ve son sözcükleri bir isimden önce gelip o isme sorulacak kaçıncı sorusunun yanıtı olursa bu sözcüklere de sıra sayısı sıfatı denir arkadaşlar. Bunun nedeni ilk sözcüğünün birinci, son sözcüğünün ise sonuncu anlamını karşılamasıdır. Hemen ilk dizemize bakıyoruz. Koyunların ilk merhabasıyla. Merhaba sözcüğü burada isim. Soruyorum sorumu kaçıncı merhaba? İlk. Yani birinci merhaba. Dolayısıyla burada sıra sayı sıfatı var. A seçeneğini geçtim arkadaşlar. Tamlananı niteleme sıfatı almış ad tamlaması vardır. Şimdi bildiğiniz gibi isimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere niteleme sıfatı denir arkadaşlar. Ancak bu dizelerde nasıl sorusunu sorup bulabileceğim bir niteleme sıfatı yok. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği olur. Diğer seçeneklerimize bakalım. Belirtisiz ad tamlamaları kullanılmıştır. İsimlere sorulacak ne sorusu? belirtisiz isim tamlamalarını buldurur arkadaşlar. Hemen ikinci dizemize bakıyoruz. Da eteklerinden. Ne etekleri? Da etekleri. Burası ne oldu? Belirtisiz isim tamlaması. Yine aynı dizede kuş sesleri. Ne sesleri? Kuş sesleri. Burası da belirtisiz isim tamlaması oldu. Dolayısıyla C seçeneğini geçtik arkadaşlar. Tamlayanı düşmüş at tamlaması vardır. Şimdi Tamlayanı düşmüş ad tamlamaları iyilik eki almış sözcüklerdir. Arkadaşlar isimlere sorulacak kimin sorusu tamlayanı düşmüş ad tamlamasını buldurur. Bu durumda kimin sorusunun yanıtı olan ifade şunlardan biri olur. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların. Burası tamlayan olur fakat bu ifade metinde, cümlede veya dizede yazılmamış olmalıdır. Zaten yazılmış olursa tamlayan düşmemiş olur. Şimdi dizelerimize bakıyoruz. Son dizede diyor ki: "Çeler gözlerimi papatyaların şöleni." Gözlerim ifadesine bir soru soruyorum. Gözlerimi kimin? Benim cevabını alıyorum. Gördüğünüz gibi benim ifadesi bu dizelerde yazılmamış. Yani gözlerimi ifadesi tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması olarak adlandırılır. Dolayısıyla D seçeneğini de geçtik arkadaşlar. Belirtili ad tamlamaları kullanılmıştır. Şimdi isimlere sorulacak kimin ya da neyin soruları belirtili isim tamlamalarını buldurur. Hemen bakıyoruz ilk dizede koyunların ilk merhabasıyla. Neyin merhabası? Koyunların. Burası kendi içerisinde belirtili isim tamlaması oldu. Yine son dizede papatyaların şöleni. Neyin şöleni? Papatyaların. Burası da belirtili isim tamlaması oldu. Dolayısıyla E seçeneğinde geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.